Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Meselühüm kemeselillezî istevkade nâra felemmâ edâet mâ havlehu zeheballahu binûrihim ve terakehum fî zulumâtin lâ yubsirûn. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhul kerîm. Cemaat-ı Müslimin, İhvan-ı Din, mutat olarak haftada iki gün gerçekleştirmiş olduğumuz Kur'an'ın başından sonuna kadar tefsir derslerimizin yeni bir halakasındayız. Allah Celle Celaluhu dinlediklerimizden ibret almaya bizleri muvaffak eylesin. Bahusus Bakara suresinin başında münafıklardan, nifak ehlinden bahsediyoruz. Allah'ımız onların şerrinden cümlemizi halas eylesin. Kıymetli müminler, geçen haftaki dersimizde münafıkların özelliklerinden bahsettikten sonra Cenab-ı Mevla Hazretleri Ulaikellezîne işterabud dalâlete bil huda, Ulaike işte onlar, ellezîne şu kimselerdir ki, işterav satın aldılar, eddalâlete sapıklığı, yoldan çıkmayı, bil huda hidayete karşı ya da hidayeti verip sapıklığı satın aldılar demiş idi. Ve devamla da bu bir alışverişti. Geçen hafta söylemiştik iştera kelimesinin gelmiş olduğu manaları. Fema rabihat ticaratuhum, her alışveriş Kar amacı güder. Kar amacı güden her şeyde ticaretin altında değerlendirilir. Dolayısıyla muhterem müminler, Allah Celle Celaluhu bu ticaretin fema rabihat ticaretuhum, onların yapmış olduğu bu alışverişin, bu ticaretin boş olduğunu, ribih kar etmek demek. Fema rabihat ticaretuhum, onların bu ticaretinin kar etmediğini bizlere söylemiş idi. Ve ma kanu muhtedin, onlar doğru yolda da değillerdir, doğru yolu da bulamamışlardır diye Allah'ımız ayeti kerimesini bu şekliyle hitama erdirmiş idi. Tabi biz insanoğlu aciziz. Özellikle söz konusu olan muciz olan Kur'an-ı Kerim olunca muciz aciz bırakan demek muhterem müminler. Kur'an-ı Kerim baştan sona başta muhatabı olan insanlık olmak üzere bütün insanların aciz olduğunu göstermeleri için onlara gelmiştir. Elif, La, Mim hurufu mukattasını açıklarken üç manadan biri, işte sizler ey Kur'an'ın muhatapları, özellikle müşrik halk kendi dilinizden olduğu halde bakınız bu üç harfe dahi mana veremiyorsunuz. İşte Kur'an-ı Kerim'in diğer harfleri de bunlardan oluşuyor. Onun nasıl anlayacaksınız veya bunun bir mislini nasıl getireceksiniz? İşte Cenab-ı Mevla Hazretleri bu icazın içinde bize konuyu daha iyi anlayalım için bir takım misaller verir kıymetli müminler. Usulü tefsirde de Emsalül Kur'an diye geçer bu bölüm. Kur'an'da Cenab-ı Mevla Hazretleri'nin konuya daha iyi hakim olmamız için vermiş olduğu misallerden bahseder. Bakara suresinin 3. sayfası 17. ayeti kerimesi işte bu misallerin ilkidir. Allah'ımız münafıkları daha iyi anlayalım diye bize misal veriyor. Buyuruyor ki meselühüm, onların misali, onların örneği kemeselillezî istevkade nara, bir ateş yakan insanın örneği gibidir.
Din bir ateş olarak belki nitelendirilmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlar karanlığın içindeyken özellikle Mekke bölgesi diri diri kızlarını toprağa gömen, bununla birlikte en büyük zulüm olarak nitelendirilen putları tapmayı artık adet haline getiren, toplumun her bölgesinde her yönden çok büyük sıkıntıların olduğu bir mekan ve bir dönem. Kur'an-ı Kerim'in de zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber o tarafı, o bölgeye, Arap Yarımadası'na inmesinin en büyük hikmetlerinden biri de bu sayılır. Yani çok sıkıntılı bir dönem, çok sıkıntılı bir bölge. Ancak bu kadar karanlığın içinde Allah Celle Celaluhu tabiri caizse elinde meşale yakarak insanları kendi peşinden gelmesine davet eden, gelmeye davet eden, insanların önünü görmesine vesile olacak bir peygamber göndermiş. İşte Allah'ımız da onların misali ateş yakan bir insan gibi فَلَمَّا اَضَاعَتْ مَا حَوْلَهُ veya şu şekilde de düşünülebilir. Ortada bir ateş var, İslam'ın nuru var ama o İslam'ın nurundan almışlar münafıklar. Biliyorsunuz münafık ağızlarıyla iman edip kalbiyle iman etmeyen kişi. O İslam'ın nurundan almışlar bir meşale, önlerini aydınlatıyorlar. Ancak gelin görün ki bu meşale bazen söner gibi olur, bazen de normal yanar. İşte Allah'ımız buyurdu ki iki tevilde de فَلَمَّا اَضَاعَتْ مَا حَوْلَهُ, ne zaman ki tam etrafını aydınlattı, yani bu münafıklar nurun içine girdiler veya getiren peygamber bu nuru elinde taşır iken zeheballahu bi nurihim, onların istemesiyle Allah gönüllerinde bulunmayan ağızlarıyla söylemiş oldukları bu imanı onlardan giderdi. Çünkü ayet-i kerimenin başında Surenin başında hatemallahu ala kulubihim demiştik. Allah onların kalplerini mühürledi ve terakehum fi zulümatin, ve Allah kendi istemeleri sebebiyle imanla dalga geçercesine dilleriyle iman edip gönüllerine imanı sığdıramadıkları için, imanın gereği olarak İslam'ı yaşamadıkları için ve terakehum, onları fi zulümatin, bir karanlıkta bıraktı. La yubsirun, onlar asla gerçeği göremezler. Summun, Allah'ımız öyle buyuruyor kıymetli müminler. Summun, onlar sağırdırlar. Bükmün, dilsizdirler. Umyun, kördürler. La yerciun, asla ve asla geri dönemezler. Asıl sahip olmaları gereken imana bakamazlar. Dini mübin İslam'da hani engelli diyoruz, engelliler haftası diyoruz. Asıl engelli olan gözlerinin görme yetisi olmayan değil, kulakların işitme yetisi olmayan değil, dillerin tatma veya konuşma yetisi olmayan değil, Allah katında asıl engelli, asıl acınılması gereken görüyor ama hakkı hakikati göremiyor. Bir nur gibi parlayan Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı göremiyor. Her şeyi konuşuyor ama Allah diyemiyor kıymetli müminler. Muhammed Aleyhisselam diyemiyor. Kelime-i şehadeti söyleyemiyor. Her şeyi duyuyor ama her şeyi duymaya takati var. Kur'an ayetlerini duymaya takati yok. İslam'ın getirmiş olduğu o güzellikleri duymaya takati yok. Asıl Allah katında engelli olan, asıl acınılması gereken işte bu gruptur. Onun için Allah'ımız buyurdu ki, summun, onlar sağırdırlar. Asla ve asla gerçeği işittiremezsin onlara. Bukmün, dilsizdirler. Asla ve asla gerçeği ikrar ettiremezsin. Umyün, kördürler. Asla İslam'ın aydınlığını göremezler. Fehum la yerciun, içinde bulunmuş oldukları karanlıklardan da asla onları geri döndüremez.
Yine münafıkların hallerini daha iyi anlayalım diye Allah Celle Celaluhu farklı bir misal, ikinci bir misal veriyor bizlere. İşte yağmurlar yağıyor. Allah'ın yağmur rahmetiyle temizlediği gibi beldemizi, mekanlarımızı yine yağmur vesilesiyle olsun, tevbeler vesilesiyle olsun, gönüllerimizi de aynı şekilde temizlemeye bizleri muvaffak eylesin inşallah. Yağmur herkese rahmet midir? Mesela denizde kıymetli müminler öyle anlatılır. İncinin, mercanın ağzına girer yağmur tanesi. Denilir ki ondan inci olur. Yılanın ağzına aynı yağmur tanesi girer, ondan da zehir olur denilir. Demek ki her rahmet gibi görünen kişinin onu alışına, algılayışına, mesela şimdi Kur'an-ı Kerim rahmet. Rahmet vesilesi olarak indirildi. Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam bir rahmet malum. Ama bir insan Kur'an-ı Kerim'i, İslam'ı reddetmek için delil arıyor ise, yani onun eksiklerini bulmaya çalışıyor ise o yılanın ağzındaki zehir gibi olur. Mercanın içindeki inci olmaktan çıkar. İşte Allah'ımız da ikinci misal olarak bizlere yağmuru örnek veriyor. Ev kesayyibin ya da sayyib şiddetli yağmur demek. Onların misali gökten yağan, tabiri caizse bardaktan boşanan minessemai, gökten yağıp bardaktan boşanırcasına yağan yağmur gibidir. Aslı rahmet öyle görünür. Ama bu rahmetin içinde fihi zulümatun, bakınız yağmur yağıyor, hava karanlık. Caminin içi de karanlık. Yağmur yağdığı zaman da güneşi pek göremezsiniz. Yazın da böyledir. Çok nadirdir. O zaman bir insan rahmetine katlanacağı, rahmetini istemiş olduğu bir şeyin meşakkatine katlanmak zorundadır muhterem. İslam da böyledir. İslam'ın dışındaki inanmış olduğu batıl dinlerde de bu böyledir. Allah'ımız buyurdu ki işte gökten yağan bir yağmur gibidir onların misali. Fihi zulümatun, onda karanlıklar var o yağmurda. Ve radun, ses de var. Gök gürültüsü de var. Ve berkun, şimşek de var.
Normalde yağmurun bereket olduğunu bilmeyen, rahmet olduğunu bilmeyen, yağmur gibi rahmetle meşakkat olduğunu bilmeyen bir insan veya bilse bile bazen ister istemez o şimşeğin korkusunu, özellikle çocuklar o yıldırımdan, o karanlıktan korkarak ellerini kulaklarına götürebiliyor insanlar, kaçıştırabiliyorlar. İşte Allah Celle Celaluhu de rahmet vesilesi olan İslam'a karşı içindekileri kendilerine göre bir takım meşakkatleri gördükleri için İslam'a girmeyen münafıkları yağmurdan kaçan insanlara benzetiyor. Yecalûne, onlar yapıyorlar, esabi'ahum, parmaklarını fi azanihim hazeral mevt mines savaiqi hazeral mevt, ölüm korkusundan dolayı gök gürültülerine maruz kalmayalım diye, belki İslam'ın emirlerini duymayayım diye ellerini kulaklarına götüren insanlara benzer münafıklar. Çünkü İslam'a girmeyi kendileri için zül ediyorlar, zül belliyorlar. Kulaklarını kapatmasalar İslam'a girenler olacak. Bunun da farkındalar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in böyle bir cazibesi var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rivayet ediliyor. Bazen Kabe-i Şerif'te sesli bir şekilde namaz kılarken, bazen de gecenin içinde teheccüde evinde namaz kılarken camın önünde kafirler, münafıklar, kıymetli müminler Kur'an-ı Kerim'i işitmek için, dinlemek için evinin önünde beklerlermiş. Veya Mekke döneminde Kabe-i Şerif'in etrafında ne kadar güzel bir ses diye kendilerini ondan alamazlar ve dinlemeye başlarlarmış. Tabi bir gün, iki gün artık birbirlerine denk geldikleri vakitte söz verirlermiş. Bak bu bizi büyüleyen bir ses, artık bir daha bunu yapmayalım diye söz verirlermiş. İşte belli bir zaman sonra Kur'an-ı Kerim'in o ahenginden kurtulmak için veya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tesirli sözüne kanmamak için ellerini kulaklarına tıkamaya başlamışlar kıymetli.
Çünkü kulaktan hak girdiği vakitte kalbi taşlaşmamış olanlar ister istemez acaba mutlaka derler. Veya gözler Kur'an-ı Kerim sayfalarına baktığı zaman da kalplerindeki nifak, hastalık çok büyümemiş, son sınıra ulaşmamış olarak olanlar mutlaka ama mutlaka acaba derler. İşte biz iman ve İslam dairesinden içeri girmeyelim diye yağmura yakalanan insan nasıl bazen parmaklarını kulaklarına tıkar, bunlar da iman İslam rahmetine girmeyelim diye parmaklarını kulaklarına tıkayan insanlardır münafıklar. Vallahu halbuki yec'alûne esâbi'ahum fî âzânihim mines-savâik hazeral mevt vallahu muhîtun bil kâfirin. Halbuki Allah ne kadar kulaklarını tıkasalar da Nuh suresinde vestağşev siyâbehum, Nuh Aleyhisselam o kadar anlatmış ki parmaklarını kulaklarını tıkamayı bırakın artık elbiselerine bürünmeye başlamışlar. Duymayalım gerçekleri diye. Halbuki Allah'ımız buyuruyor ki münafıklarla ilgili son kelimelerde belki Vallahu muhitun bil kafirin, Allah iman etmeyenleri çepeçevre kuşatmıştır. Artık kim neye iman etmiyor ise, kim neye iman ediyor ise Allah yaptıklarından haberdardır. Allah yaptıklarını hakkıyla bilendir. Yekâdül berku yaktafu ebsârahum. Az kalsın o şimşek gözlerini alıverecekti. İman, İslam öyle bir duygudur ki küllema ezâ lehum meşev fihi, az önce o meşaleden bahsetmiş idik. Bir yanar bir söner. Küllema ezâ lehum meşev fihi, imana girdiklerini inkar ettikleri vakitte nurun içindeler. Yürürler. Ancak kendi elleriyle, dilleriyle o iman nurunu söndürdükleri vakitte ve izâ ezleme aleyhim kâmû, karanlığın ortasında çepeçevre kalan bir insan gibi bir adım dahi atmaya güç yetiremezler muhterem. Münafığın hali böyledir. İman nuruna dönerek bir adım atar ama imanı söndürdüğü vakitte yok canım ben onlarla alay ediyorum dediği vakitte belki içinde olmuş olduğu bütün hasletleri eliyle yıkıp geçer.
Münafığın alameti budur. Allah'ımız da öyle buyuruyor. Ve izâ ezleme aleyhim kâmı, kendisini karanlığın içinde bıraktığı zaman da bekleyip durur. Ne bir terakki ne bir yükseliş asla asla elde edemez. Velev şâ'allahu lezehebe bisem'ihim ve absarihim. Bitiriyorum, ayet-i kerimeyi bitirelim. Velev şâ'allahu, halbuki Allah dileseydi, muhterem müminler zaten görmüyor hak hakikati. Lezehebe bisem'ihim ve absarihim, gerçek manada işitme yetisini ondan alabilirdi. Görme yetisini ondan alabilirdi. Ancak Allah'ımız emhilhum ruveyda, belki görür, belki Kur'an'ı okumaya mecali olur, belki iman dairesinden içeri girer. Biraz daha fırsat veriyor. Vallahu innallâhe ala külli şeyin kadir. Çünkü Allah her şeye gücü yetendir. Nifakın, münafıkın nifakını da son vermeyi bilir. Ancak Allah istiyor ki biraz daha mühlet vereyim de belki o iman kapısından içeri girer. Allah Celle Celaluhu nifaktan cümlemizi muhafaza buyursun inşallah. Nurun içindeyiz muhterem müminler. Gereği gibi bu nurdan istifade etmeyi cümlemize ihsan eylesin. Bu nur ile cennete girmeyi Rabbimiz cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.